Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tekrar derslerinden on ikinci sınıf temel düzey matematik sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz bir üslü sayılar sorusu arkadaşlar. İlk önce bize iki üzeri eksi bir demiş. Bir sayının eksi birinci kuvveti demek bunu ters çevir demektir. Yani bir bölü iki. Aşağıda iki üzeri eksi iki var. iki üzeri eksi iki demek önce eksi kuvvetten dolayı ters çevir demektir. Sonra da bunun karesini al demektir. Ters çevirdik bir bölü iki, karesini aldık bir bölü dört. Artı dört üzeri eksi bir demek bunu ters çevir demektir. bir bölü dört. Artı dört üzeri sıfır. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Devam ediyorum. bir bölü iki. bir bölü dört ile bir bölü dördü topladığımda iki bölü dört eder. O da bir bölü ikidir. Artı bir. Pay ve payda aynı olduğu için sadeleştiği zaman bir kalacak. bir artı birden cevabımız iki olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz yine bir üslü sayılar sorusu. Önce işaretimizi belirleyelim. Eksinin üçüncü kuvveti eksidir arkadaşlar. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. ikinin üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti çarpı dört yerine de ikinin karesinin karesi yazıyorum. Bölü. Eksinin çift kuvveti var. Parantezin dışında olduğu için işareti etki ederdi. Eksinin çift kuvveti artıdır. dört üzeri dört yani ikinin karesinin dördüncü kuvveti. Düzenleyelim. Eksimiz kalsın. iki üzeri dokuz kuvvetler çarpılacak. iki ile iki çarpıldı. iki üzeri dört bölü iki üzeri sekiz kalacak. Üslü sayılarda tabanlar eşitse üstler toplanıyordu. Yukarıda iki üzeri on üç, iki üzeri sekiz kalacak arkadaşlar. Bölme işleminde tabanlar eşitse üstler çıkarılıyordu. on üçten sekiz çıktığında beş kalacak. iki üzeri beş otuz iki idi ama nasıl otuz iki? Eksi otuz iki olacak. Üçüncü sorumuz bir üslü denklemler sorusu arkadaşlar. üç üzeri x artı iki demiş. Artı yüz altmış iki eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın burada x artı üç var, burada x artı iki var. Bir tane fazla. O zaman şöyle diyelim. üç üzeri x artı iki çarpı üç üzeri bir. Tabanlar eşitse üstleri toplarsanız yine x artı üçü elde edebilirsiniz. Peki bunu karşıya gönderiyorum. Ne kalacak? üç tane üç üzeri x artı ikiden bir tane üç üzeri x artı iki çıkacak. yüz altmış iki kaldı. üç taneden bir tane çıktığında iki tane üç üzeri x artı iki kaldı. yüz altmış ikidir. Her tarafı ikiye böldüğümde üç üzeri x artı iki eşittir seksen bir kaldı. Yani seksen bir üç üzeri dört demektir. Bir eşitlik verilmiş. Tabanlar eşitse arkadaşlar üstler de eşit olmak zorundadır. X buradan iki geldi. Bize ne soruldu? üç üzeri x eksi üç. Yani üç üzeri iki eksi üçten üç üzeri eksi bir. Bunun değeri de bir bölü üçtür. Arkadaşlar yine bir üslü denklem sorusu. Şimdi ben on iki yerine dört çarpı üç yazabilirim. X eksi bir eşittir üç üzeri x eksi bir. Şimdi arkadaşlar üslü sayıların özelliklerinden dolayı bunları ben ayrı ayrı kuvvetlerini yazabilirim. Yani parçalayabilirim. dört üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x eksi bir eşittir üç üzeri x eksi bir. Eşitliğin her iki tarafında aynı terim olduğu için sadeleşebilecektir. dört üzeri x eksi bir eşittir bir. Peki arkadaşlar şimdi burada bir denklem var. dördün bir kuvveti verilmiş, bir olmuş. Biz şunu biliyoruz. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. O zaman benim kuvvetim sıfır olmak zorundadır. Dolayısıyla x kaç olmak zorundaymış? bir. Bize ne soruldu? X artı iki soruldu arkadaşlar. bir artı ikiden bu da üç olarak geldi. Bir köklü sayılar sorusu arkadaşlar. Bizim köklü sayılarda paydadaki köklü ifadeden kurtulmak için paydayı eşleniğiyle çarpmamız isteniyordu. Peki eşlenik denilen kavram nasıl bulunacak? Arkadaşlar paydada bir tane terim varsa, yani bir tane ifade varsa bunun eşleniği kendisidir. İki terimli bir ifade varsa bunun eşleniği aradaki işaretin tersidir. Yani kök beş artı bir ise bunun eşleniği kök beş eksi bir. Şimdi bunlarla çarptığımızda on tane kök beş bölü kök beş ile kök beşi çarptık. Kök yirmi beş, o da dışarıya beş diye çıktı. Yukarıda da dört tane kök beş eksi bir geldi. Şimdi arkadaşlar eşlenikle ilgili bir kural burada vereyim size. Eşlenikle bir ifade eşleniğiyle çarpıldığı zaman kural her zaman şuna dönüşür. Birincinin karesi, yani kök beşin karesi eksi ikincinin karesi. beş eksi birden dört gelecek. Buraya da dört geldi. Şunlar sadeleştiğinde birinci kısım iki kök beş gelecek. Şunlar sadeleştiğinde kök beş eksi bir ama aradaki işaret eksidir. Eksiyi dağıttım. Eksi kök beş artı bir geldi. O zaman cevabımız ne geliyormuş? Kök beş artı bir gelecekmiş. Hem üslü sayı sorusu hem köklü sayı sorusu arkadaşlar. Önce üç üzeri eksi a eşittir bir bölü dört işleminde her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alıyorum ki üç üzeri a'yı bulalım. Eksi a ile eksi bir çarpıldı, üç üzeri a. bir bölü dördün eksi birinci kuvveti bunu ters çevir demektir. dört bölü birden dört geldi arkadaşlar. Peki bana ne lazım? dokuz üzeri a eksi bir. Her iki tarafın karesini aldığımda arkadaşlar, her iki tarafın karesini alırsam dokuz üzeri a eşittir on altı geldi. Peki benden istenen Soruya dönüyorum. dokuz üzeri a eksi bir. Bu da devam ediyorum. dokuz üzeri a çarpı dokuz üzeri eksi birdir. E ben dokuz üzeri a'yı biliyordum. on altı. dokuzun eksi birinci kuvveti bir bölü dokuzdu. Ne geldi? Kök içinde on altı bölü dokuz. on altı dışarıya dört diye çıkar karekök dışına. dokuz da dışarıya üç diye çıkar. Cevabımız dört bölü üç olur değerli arkadaşlar. Yine bir köklü ifade sorusu. Kök içinde beş eksi kök yedi, kök içinde beş artı kök yedi. Çarpımı hangisiyle çarpılırsa bir rasyonel sayı olur. Şimdi arkadaşlar en dıştaki köklerin her ikisinin de derecesi karekök olduğu için ben bunları bir tane kök altında yazabilirim. Yani beş eksi kök yedi çarpı beş artı kök yedi diye yazabilirim. Şimdi buraya dikkat. Ben az önce dedim ki arkadaşlar eşlenik varsa burada yapmamız gereken birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecek. Birincinin karesi yirmi beş eksi ikincinin karesi yedidir arkadaşlar. Bu da yirmi beş eksi yediden kök on sekiz diye bulunacak. Peki kök on sekiz dokuz çarpı ikidir sevgili arkadaşlar. dokuz kendisini dışarıya üç diye attı. Kök iki ise içeride kaldı. Biz bu ifadeyi rasyonel yapabilmemiz için şu kök ikiden kurtulmamız lazım. Şıklara bakıyorum. Adana'daki kök iki ile çarptığım zaman iki olur ve irrasyonel terimden kurtulmuş olurum. Köklü sayılarda dört işlem sorusu. Arkadaşlar kök yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beş dışarıya beş diye çıkacaktır. Kök üç çıkamaz. kırk sekiz on altı çarpı üçtür sevgili arkadaşlar. Bu da dört kök üç diye çıkacak. on iki denilen ifade dört çarpı üçtür. Bu da iki kök üç diye çıkacak. Şimdi bunları yazalım. Kök yetmiş beş yerine beş kök üç. Kök kırk sekiz yerine dört kök üç. Eksi iki kök üç gelecek. dokuz kök üçten iki kök üç çıktığı zaman yedi tane kök üç bulunacaktır. Kök A'nın beş, A çarpı B'nin yirmi beş olduğu verilmiş. A kare artı B kare nedir demiş. Kök A değerimiz beş ise arkadaşlar karekökten kurtulmak için her iki tarafın karesini aldığımda A eşittir yirmi beş gelecek. E bize A çarpı B'nin yirmi beş olduğu verildi. A'yı yerine yazdığım zaman yirmi beş çarpı B yirmi beşten B'nin değeri bir gelecek. E bizden ne istendi? A kare artı B'nin karesi. yirmi beşin karesi artı birin karesi. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. birin karesi de birdir. Buradan da altı yüz yirmi altı gelecek Edirne'deki cevabımız. Bir problem sorusu arkadaşlar. doksan kilometre hızla yüz kilometrede altı litre benzin tüketmekteymiş. iki yüz elli kilometrede doksan kilometre hızla ne kadar benzin tüketir? Şimdi arkadaşlar bakın hızımız sabit. Sabit hızla giden bir araç yüz kilometrede altı litre benzin tüketiyorsa iki yüz elli kilometrede de x litre tüketir. Tabii kilometre arttıkça tüketim miktarı artacağı için burada bir doğru orantı vardır. O zaman yüz çarpı x eşittir iki yüz elli çarpı altıdır arkadaşlar. Şurası bin beş yüz olacak. yüz x eşittir bin beş yüzden x eşittir on beş litre gelecektir. Yine bir problem sorusu arkadaşlar. Bir şehirdeki ortalama nüfus artışı yıllık yüzde ikidir. iki bin on dokuz yılında altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı kişi olduğuna göre iki bin on yedi yılında nedir? Şimdi arkadaşlar biz iki yıl geri gitmek yerine tek tek gelelim. Şöyle diyelim, iki bin on sekiz yılı diyelim. Eğer benim iki bin on sekiz yılındaki nüfusum A ise iki bin on dokuz yılına geçtiğimde bunda yüzde ikilik bir artış olacak. A'nın yüzde ikilik bir artışı oldu. Bu kaça eşit olmuş? altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı. Buradan ne gelecek? yüz iki tane A bölü yüz eşittir payda eşitlediğim zaman altı yüz altmış beş bin sekiz yüz elli altı gelecek. Her tarafı yüz ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar büyük ihtimalle şu tam bölünüyordur. Kaç gelecekmiş? altı bin beş yüz yirmi sekiz gelecekmiş. O zaman altı bin beş yüz yirmi sekiz, iki tane de sıfır gelecek. Demek ki bizim iki bin on sekizdeki nüfusumuz altı yüz elli iki bin sekiz yüzmüş. Şimdi iki bin on yediye geldim. iki bin on yedi yılındaki nüfusum B olsun. Benim iki bin on sekize geçerkenki yüzde ikilik bir artışım olacak yine. iki bölü yüz eşittir. Kaç olacaktı? altı yüz elli iki bin sekiz yüze denk gelmek zorundaydı. Payda eşitlediğimde yüz iki tane B bölü yüz gelecek. Bu da altı yüz elli iki bin, yanlış yazdık, şurayı bir düzeltelim. altı yüz elli iki bin sekiz yüz gelecek. Bunu yine yüz ikiye böldüğünüzde altı bin dört yüz gelecek arkadaşlar. Yüzde de çarptığınızda iki bin on yılındaki nüfusunuz altı yüz kırk bin olarak bulunacaktır. Bir aile ayda otuz beş lira suya ödüyormuş arkadaşlar. otuz beş lira su diyelim. yüz yirmi lira elektriğe ödüyormuş ailemiz. Ve seksen lira da telefona ödeniyormuş. Peki ben bu faturalara toplam ne kadar ödedim? iki yüz otuz beş liralık bir ödeme yaptım. Bana diyor ki faturalara ödenen miktarın ailenin aylık gelirine oranı. Şimdi arkadaşlar ödenen miktar iki yüz otuz beş. Aylık gelirime de x diyorum. Oranı bir bölü altıymış. Bana bu ikisinin çarpımı soruluyor. X eşittir altı çarpı iki yüz otuz beş gelecek. Buradan iki tanesi dört yüz yetmiş gelecek. dört yüz yetmiş çarpı üçten de bin kaç gelecek arkadaşlar? bin dört yüz on lira gelecek galiba. altı ile iki yüzü çarptık bin iki yüz. Bu da iki yüz on. bin dört yüz on lira gelecekmiş ailenin aylık geliri.
Yine bir problem sorusu verilmiş. Ailenin aylık giderleri, mutfak, kira, faturalar, diğer masraflar. Buna göre ailenin mutfak, mutfak giderleri aylık giderlerin yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar bütün giderleri biz bulalım kaç para tuttuğuna dair. Bunların hepsini topladığınızda üç yüz, dört yüz yetmiş beş, beş yüz on ve yedi yüz on beş dediğiniz zaman ne kadar geliyor? Bunlara bakalım. Şu ikisi sekiz yüz on arkadaşlar. Şu ikisi de dört yüz yetmiş beş, dört yüz seksen, dört yüz doksan, bin yüz doksan gelecek. bin iki yüz, iki bin liralık bir gider var. iki bin T L. Benim aylık giderim iki bin lira. iki bin liranın içinde mutfağa soruyor. Ne kadarmış? üç yüzmüş arkadaşlar. iki bin liralık giderde üç yüz lira ise yüzde kaçtır diyorum. Buradan da iki bin çarpı x eşittir yüz çarpı üç yüz gelecek. üç tane sıfır götürüyorum. bir, iki, üç. iki x otuz ise x eşittir on beş. Demek ki mutfak gideri tüm giderlerin yüzde on beşine eşitmiş arkadaşlar. on dördüncü sorumuz bir kar sorusu arkadaşlar. Bir ürünün yıllara göre alış ve satış fiyatları verilmiş. En yüksek kar oranı hangisinde sorulmuş? Şimdi tek tek bakalım arkadaşlar. iki bin on altı için beş yüze almış, yedi yüz kırka sattığına göre bu arkadaşımız yedi yüz kırk eksi beş yüzden iki bin on altı yılında iki yüz kırk lira kar elde ettim. Şimdi kar yüzde kaça eşitmiş? beş yüz lirada ben iki yüz kırk liralık bir kar elde ediyorsam yüzde kaçtır diyorum arkadaşlar. Bu beşte biri, bu da beşte biri olacak. Yani yüzde kırk sekize denk geliyor. Birinci kar oranımız yüzde kırk sekiz. İkinciye bakalım. iki bin on yedi altı yüz aldım, dokuz yüze sattım. Arkadaşlar dokuz yüz eksi altı yüz, üç yüz lira kar ettim. E, üç yüz lira da altı yüzün yarısıdır. Buradaki kar oranım direkt yüzde ellidir. yedi yüze aldım, bine sattım arkadaşlar. bin lira eksi yedi yüz liradan üç yüz liralık bir karım var benim iki bin on sekiz yılında. yedi yüzde üç yüz ise yüzde kaçtır arkadaşlar? Bakın yedide biri, yedide biri, yani üç yüz bölü yediye denk gelecek arkadaşlar. yüzde elliden düşük bir sayıdır. Yani yüzde kırklı bir şeydir. Önemli değil elliden küçük olduğu için. iki bin on dokuz yılına bakalım. sekiz yüz almış, bin yüz doksana satmış. bin yüz doksan eksi sekiz yüz dediğimde arkadaşlar üç yüz doksan liralık bir kar elde ettim. sekiz yüzde üç yüz doksan lira. Bakın arkadaşlar bunun yarısı dört yüzdür. Yarısından daha az bir karım var. Yani bu da yüzde elliden küçüktür. Yani kırk dokuz atıyorum diyorum böyle. Son olarak iki bin yirmiye bakalım. bin dört yüz kırk liraya sattım, dokuz yüz lira. Arada beş yüz kırk liralık bir kar var.
E ben dokuz yüz liralık üründen beş yüz kırk liralık bir kar elde ettiysem aslında bu yüzde kaçtır? dokuzda biri, dokuzda biri. Bunu da dokuza böldüğümde yüzde altmışa denk gelecek arkadaşlar. E bana neyi soruyor? En yüksek kar oranını soruyor. En yüksek kar oranını ben iki bin yirmi yılında yüzde altmışla yapmışım arkadaşlar. Bir pastanede on tane pasta yapmak için seksen lira harcanıyor. Bu şu demektir. on tane pastanın maliyeti seksen liraymış. seksen T L. Ve her pastanın tanesi yirmi liradan satılıyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle diyelim mi biz on tane pastayı seksen liraya mal ediyorsam seksen bölü ondan bir pastanın maliyeti sekiz T L. Bu bizim pastanın maliyeti. Peki ben sekiz liraya mal ettiğim pastayı kaça satmışım? yirmi liraya. O zaman satış fiyatından maliyeti çıkardığımda bir pastadan on iki lira kar elde ediyorum. Bana elli tane pastada kaç kar elde ederim diyor. O zaman elli çarpı on iki yaptığım zaman arkadaşlar ne gelecek? altı yüz liralık bir kar elde etmiş olacağım. Yine bir problem sorumuz arkadaşlar. Bir iş yerinde A ve B iş yerlerinde otuz günlük net maaşlar, günlük yemek ücretleri, günlük yol ücretleri verilmiş. A işi daha kazançlı. Şimdi arkadaşlar A işinde bakalım ne kadar kazanıyoruz. Önce bunu belirleyelim. A'da iki bin beş yüz lira net maaşım var. Günlük on beş lira yemek ücretim varsa on beş çarpı otuz yemek ücretimdir. Yol ücretim A liraysa A çarpı otuz lira benim neyimdir? Arkadaşlar yol ücretimdir. iki bin beş yüz dört yüz elli daha iki bin dokuz yüz elli artı otuz A'lık bir gelir geldi A'da. B'ye bakalım. üç bin yüz lira net maaşım var. Günlük on lira yemek ücretim vardı. on çarpı otuz lira yemek ücreti. B lira yol ücreti vardı. B çarpı otuz lira da buradan geldi. üç bin dört yüz lira artı otuz tane B. Bize şunu söylemiş. A işi daha kazançlı. O zaman şunu söylüyor. A'nın geliri B'nin gelirinden daha fazladır arkadaşlar. iki bin dokuz yüz elli artı otuz tane A büyüktür. üç bin dört yüz artı otuz tane B. B'yi buraya gönderelim. iki bin dokuz yüz elliyi karşıya gönderelim. otuz A eksi otuz B büyüktür dört yüz elli arkadaşlar. Her tarafı otuza böldüğümüzde A eksi B büyüktür on beş gelecek. Bağıntı da Edirne'de vardır arkadaşlar.
Bir oran orantı sorusu. Dede elindeki paranın tamamını altı, sekiz, on, on iki yaşlarındaki dört torunuyla doğru orantılı dağıtıyor. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Ben birincisine doğru orantı dediği için A bölü altı, B bölü sekiz, C bölü on arkadaşlar, D bölü on iki dedim. Eşittir K lira. O zaman altı yaşındaki torununa altı K verecek. İşte sekiz yaşındaki torununa sekiz K verecek. on yaşındaki torununa on K ve on iki yaşındaki torununa on iki K verecek. En büyük torun on iki yaşındaki olan on iki tane K'ya altmış lira verdiği zaman K eşittir beş liradır. Bize neyi soruyor? Diğer üç torununa verdiği. Diğer üç torunu A artı B artı C'dir. altı, sekiz, on dört, on daha yirmi dört K'dır. Bu da yirmi dört çarpı beşten yüz yirmi olacak arkadaşlar. Gıda ürünlerinde yüzde sekiz K D V alınmaktaymış. K D V'siz fiyatı iki yüz elli lira. O zaman bu giriş fiyatıysa bunun K D V'sini hesaplayalım arkadaşlar. yüzde sekiz demiş. Bu da iki bin bölü yüz liraysa yirmi liralık bir ne gelecek arkadaşlar? K D V gelecek. O zaman benim iki yüz elli liralık ürünüm vergisi de geldiği zaman aslında kaç para oldu? iki yüz yetmiş lira. Kasada ne diyor? yüzde on. Kasada indirim yapılabilmesi için K D V'li fiyatın geçilmesi lazım. Şimdi arkadaşlar iki yüz yetmiş liranın yüzde onu yirmi yedi liradır. yirmi yedi liralık bir indirim yapılması istenmiş. E, iki yüz yetmiş liralık üründen yirmi yedi liralık bir ürün indirim yapıldığı zaman buna da iki yüz otuz üç liralık bir ödeme yapılacak arkadaşlar. Bakalım yanlış işlem yapmadık değil mi? iki yüz otuz üç, iki yüz kırk, iki yüz altmış. Burada hata yaptık. iki yüz kırk üç lira olacak. Düzeltelim. iki yüz kırk üç liralık bir indirim yapılacak arkadaşlar toplam. Şimdi Murat Bey'in Şubat ayı bütçesi verilmiş arkadaşlar. Gelirler ve giderler. Murat Bey gelirlerinden giderlerini çıkardıktan sonra artan parası ile birikim yapıyor. Buna göre Şubat ayındaki birikimi ev kirasının yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar bakın. Benim gelirlerime önce bakayım. Gelirim. Şöyle söyleyelim gelir. iki bin altı yüz elli lira artı sekiz yüz liradan toplam ne gelecek arkadaşlar? üç bin dört yüz elli lira. Giderlerimize bakalım. Yuvarlak toplamaları yapalım. yedi yüz, dokuz yüz oldu. Şuradan beş yüz geldi. bin dört yüz oldu. Şuradan bin dokuz yüz elli oldu arkadaşlar. Bu kenarda kalsın. bin dokuz yüz elli.
yetmiş beş ile elli beşi topladım, yüz otuz geldi arkadaşlar. kırk dört ile elli altıyı topladım, yüz geldi arkadaşlar. Bakın basit işlemler yapıyorum. iki yüz elli ile de iki yüz kırkı topladım, dört yüz doksan geldi. Benimkisi bu kadar. bin dokuz yüz elli idi. iki bin elli, iki bin yüz elli, iki bin yüz seksen, iki bin beş yüz seksen, iki bin altı yüz yetmiş lira. Yani benim giderim iki bin altı yüz yetmiş liralık bir gider oluştu. Peki bana birikim. Birikim neydi? Gelirlerden giderlerin çıktığında elde ettiğim miktardı. Gelirim üç bin dört yüz elli idi. iki bin altı yüz yetmiş liralık bir giderim vardı arkadaşlar. Buradan üç yüz otuz, yedi yüz seksen liralık bir arkadaşlar birikim yapmış oluyorum ben. Peki benim birikim param sekiz yüz liradan yirmi lira sadece az değil mi? O zaman şöyle söyleyeyim. yüzde yüzünden o yirmi liralık fark yüzde kaça denk geliyorsa onu çıkaralım. Şöyle diyelim. Ben yirmi T L'yi sekiz yüz liranın yüzde x'i olduğunu kabul ediyorum arkadaşlar. Şunlar gittiği zaman yirmiyi sekize böldüğümde dörde böldüğümüzde ilk başta beş gelecek. X eşittir iki buçuk gelecek. Yani yirmi lira yüzde iki buçuğa, şurada yanlış yazdık, yüzde iki buçuğa denk geliyor. E bu benim eksik olan paramdı. Yani yüzde yüzlük bir sekiz yüz liradan yüzde iki buçukluk bir yirmi lirayı çıkardığımda yüzde doksan yedi buçukluk yedi yüz seksen liranın karşılığını bulmuş olacağım arkadaşlar. Son sorumuz bir kar zarar sorusu. Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi karla. O zaman şöyle diyorum. Benim ürünümün maliyeti yüz x olsun. Bunun yüzde yirmi karı yirmi x'tir. O zaman benim satış fiyatım yüz yirmi x. Bu benim satış fiyatım. Şimdi ard arda iki kez yüzde on indirim yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu ard arda iki kez yüzde on indirim yaptığını hani etiket fiyatı üzerinden mi yapıyor yoksa birinci indirimden sonraki oluşan etiket fiyatından bir daha mı indirim yapıyor? Biz deneyelim. Şöyle deneyelim. Önce yüzde on indirim yapsın. Arkadaşlar yüz yirmi liradan yüzde on indirdiğinde on iki x liralık bir indirim gelecek. on iki x'lik bir indirim geldiğinde benim ürünümün fiyatı yüz sekiz x lira oldu. Bu birinci indirim. Şimdi yine yüz sekiz lira üzerinden yüzde onluk bir indirim yapalım arkadaşlar. yüz sekizin yüzde onu on virgül sekiz liralık bir x'ti. Ben yüz sekizden on virgül sekizi çıkardığımda doksan yedi virgül iki x'lik bir ürün kaldı. E benim maliyetim yüzdü. Satışım doksan yedi nokta x oldu. iki virgül sekiz x'lik bir ne oluştu arkadaşlar? Zarar oluştu. Bu da nerede var arkadaşlar? Ceyhan'daki iki nokta sekizlik zarar var. Bu temel düzey sorularıydı. Arkadaşlar en kısa sürede de ileri düzey sorularımızı atacağız. Lütfen bunları önce siz kendiniz çözün. Daha sonra kontrol amaçlı videoyu izleyebilirsiniz. İyi seyirler.